Bana dürüstçe söyler misin? Dün Mert'le ters ilişkiye dair bir şey yaşandı mı?
Bir söyleyeyim, ben pazartesi günleri annemlere gidiyorum. Mert gitmişse senin o gündelik artıkçıklarına gitmişlerdir.
Evet.
Gündelik var ya, artı artıkçıkların onlara gitmiştir. Sen rahat ol.
Böyle bir tesadüf olamaz. Ben tam ters ilişki yaşarsın gerekirse diyorum. Bir gün sonra ikiniz de yoksunuz.
Aşkım ben ters ilişki yaşamıyorum. Ters ilişki
Ya örnek tamam, o detay önemli değil. Ağzından çıkan laf o. O önemli değil. Bunun bana bilgisini ver.
Ben de söylüyorum, senin artıklarına gitmiştir diyorum. Gündelik artıkların var ya. Ne yapsın çocuk? Sen açıyorsun, o da genişletiyor. Ne yapsın?
O ne demek lan, sen açıyorsun o da genişletiyor. Ne demek istiyor?
Anla demek istediğim işte.
Önce ben yapıyorum sonra o mu yapıyor?
E sen
Allah Allah seni kahretmesin. Akraba.
sen çilingircisin.
Öz akrabam o benim. Sıra bende Onur yazıyorlar şimdi.
Hayatım sen çilingircisin. Sen çilingircisin. Sen kapıyı açıyorsun. O da tamamen arkalıyor işte.
Ya bunlar nasıl benzetmeler? Sen çilingircisin, kapıyı açıyorsun.
Aa aşkım.
Tövbe estağfurullah ya.
Öyle. Ben namuslu bir kadınım. Ben
O ne demek lan, sen çilingircisin?
ben kocama ihanet etmem.